Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Granny üç videosuyla karşınızdayım gençler. Bu seferki Granny üç videomuzda gençler köprüden kaçmaya çalışacağız. Bakalım köprü için neler gerekiyor, hangi malzemelerle kaçılıyor, hep birlikte görelim. Dilerseniz fazla vaktinizi almayayım gençler, direkt videomuza geçelim. Gençler gün birden başlıyoruz. Orada bir sinematik vardı, ben onu geçtim bu arada sinematikte fazla vaktinizi almamak için. Şimdi hızlı olmam lazım. Lockpick'imizi aldık. Köprü için gençler yanlış hatırlamıyorsam ee, bir köprü için bridge crank lazım. Jeneratör çalıştırmamız lazım. Kabloyu falan bulacağız. Hemen şuralara bakalım. Reis çok cool olmuşsun be. Gözlük taktım bu arada gençler. Granny ile Grandpa biraz daha şekilli şukullu farklılık olsun diye. Bu arada yakıştı da bayağı da güzel gözüküyorlar. Bu arada aşağı indi Granny. Hocam bir dur be. Hocam yeni başladım oyuna lütfen. O kadar zorbalık ne için ne diye. Tek attım. Vallahi tek attım buna. İçime doğdu biliyor musun? Çık oradan bulacağım. Yayında o kadar gezsen bulama ama bu da tek attı. <laughs> Vallahi güzel. Tek at. Oo, hayır. Ay köpke, ben bacağını tüküreyim köpke senin. Ya şu köpkeden çektiğim nedir hocam ya. Köpke seni ilk işim seni vurmak olacak. Şu sapanı bir alayım elime. İlk işim seni zımbalayacağım köpkecik. Bu arada dede üst katta uyuyor olabilir gençler. Başlar başlamaz uyumaz ama belli olmaz. Şu önce giden ya. Ben bunu yine açayım, ne olur ne olmaz. Biz şimdi köprüden kaçacağımız için gençler parça sayısı daha kolay. Buradaki en zorlu görevlerden birisi e, şey tünel kaçışı, bir de tank kaçışı zor gençler. Onun dışında saygılar reis. Saygılar. Çok coolsunuz. Çok yakışıklısınız beyefendi. Bak odaya girmedi buraya. Granny gelmeden kapıyı açıyor şu an oturma şeyine giden. Burası toplantı odası mı, oturma salonu mu, yemek salonu mu belli değil bu arada. Çok büyük çünkü o salon. Yani aklımda deli sorular. Bu arada e, ay ben senin gibi Slendrina'nın ya. Slendrina'nı çektiğimle Granny dört oynamıştık bugün gençler yayında. Oo, selamünaleyküm. Köpke senin bacağını kıracağım dedim ben. Gel buraya. Sen çok kaşındın köpke. Bu arada gençler <laughs> şeyin ismini biliyorsanız yorumlarda yazabilir misiniz? Ben köpke diyorum ona. Genelde köpke olarak aklımda kaldı. Bu arada canlar buraya kadar izleyip destek olmak isteyen arkadaşlar varsa sizden ricam gençler bu videoların devam gelmesi için ve ön plana çıkmamız için e, videoya bir like atmayı, bir de abone değilseniz aşağıda abone olmayı ve bir de gençler nokta bile olsa yorum yaparsanız sevinirim. Her nokta her like bizi ön plana çıkıyor. Desteklerinizi bekliyorum canlar. Destek olursanız sevinirim. Baba köpkeğe bak, bak, hareketlere bak, hareketlere. Benim şey nerede? Ya taş spam olmuyor. Bak şimdi orijinal Granny üç oynasam gençler imkansız. Taş bulmak çok zor. Modlu oynuyorum o yüzden de. Ya yeni sapan elime aldım diye daha spawn olmadı taşlar gerçi. Ha, olmaya başlamış. Hemen spawn olmama sebebi yeni aldım diye elime.
Sen de gel bakalım. Fuse bulacağız. E, jeneratör için kabloyu bulacağım. E, bir de krankı bulmamız lazım. Dede çok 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 iyi geldin dede vallahi lafımın üstüne, biliyor musun? Güzel. Köpke neredesin? Bacağına tükürdüğüm köpkesi. Gel buraya. Şimdi böyle diyorum ama kaba bir şey de kullanmak istemiyorum kelime gençler. Yani köpke dediğimizi seviyoruz biz o karakteri bu arada. Şunu da alalım. Bak bu sefer de Granny sen geç kaldın. Ama ayıp ayıp oluyor canım benim. Dede o da baygın, sen içeride yemek pişir, şununla bununla ilgilen. Oh. <laughs> Olan dede oluyor bu da. Şimdi Crank, e, Crank'in şeyi büyük ihtimalle şeyde sandıkların içinden çıkıyor gençler. O köprünün indirme kolu. Yani ya da Angela'nın olduğu yerden de çıkabilir. Angela'ya bir bakalım. Angela ile bir işim yok bu arada. Kesmeyeceğim kafasını. Ama ya sözümü bitirseydim be oyun. Az neyse inmişken böyle çaktırmadan kendimiz inmiş gibi şöyle bakalım etrafa en azından. Şimdi Angela'yı falan öldürebiliyorsunuz. Granny'i öldürebiliyorsunuz bu modda gençler. Ama biz yapmayacağız. Şu an işim kapı. Kapıdan ne kadar hızlı kaçarsam o kadar iyi bizim için. Hem e, yayınlarda çok soruyordunuz abi kapı kapı. Hiç kapıdan kaçmadık yayınlarda. Hem onun, aha bak buldum bak ne dedim. Bridge Crank. Bir tanesi tamam. Fuse lazım. Jeneratör için şey lazım gençler. Kablo. Oy. Allah'ım korkuttun beni eşek. Önüme öyle çıkılır mı? Şimdi aşağı tüfeği kaptırmam ben o dedeye. Ben, ben tövbeliyim. O tüfeği kaptırmayacağım dede hiçbir şekilde. Ver şu emanet hocam. <laughs> Ben bunu kaptırmam dediğim gibi. Dedenin bu silah geçti mi tamam. Şey gibi. Barışçı'nın e-spor takımı gibi oynuyor bana karşı. O yüzden o bende dursun be. Tamam, üç taşım oldu zaten. Crank'ı da alalım. Şimdi crank lazım, kablo lazım, ee, şey de lazım ya. Gel hızlı olan alsın. Güzel. Şimdi bunu iptal edeceğiz. Daha üst kata gideceğim. Ee, kablo ile şey lazım ya crank dediğim gibi. Baba baba baba. Baba bak gelişe bak. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yılmaz, on dört milyon takipçim var dermiş gibi geliyor sana. Sen de git bakayım. Ee, yukarı kargaya çıkalım. Karganın olduğu yerde genelde şey çıkabilir. Ee, Shitkey ya da şey çıkıyor gençler. Kablo falan e, karganın oradan çıkıyor. Bir çıkıp bakalım ya ne var ne yok karganın orada. Hem giderken şu aralarda bir lootlayalım. Burada şey var. Gereksiz şeyleri es geçiyorum gençler. Kargayı vurduğunuz zaman zaten odun ve kibrite ihtiyacımız yok. Yani hızlı olsun diye sırf bu işim. İki mermi bu da var. İki tane şu şeyde var. Ee, yemek yedikten yer de var. Merhabalar sayın, merhabalar. Çok e, beyefendi gözüküyorsunuz Karga Bey. İzniniz olsa alabilir miyim? <laughs> Vermiyor eşek ya. Bir kere de verse şaşırsa beni karga. Slenderman yapma. Yanarız. İkimiz de yanarız. Silah bu da kalsın ya. Silah dede almasın eline. Dede dediğim gibi e-sporcu gibi oynuyor bana karşı. Şimdi şuradan ölebiliyoruz bu modda. O sıkıntı var. O yüzden dikkatli inmeye çalışıyorum gençler. Yoksa bir hakkım çöp olacak.
Şu taşı al. Şimdi shit key'i buldum. Sadece kablo ve fuse lazım gençler. İkisi biraz alakası yerlerde çıkabilir. Normaldir alakası yerde çıkmaları. Bulacağız onları. İnşallah vazo görevi yaptırtmaz bana ya. Vazo görevini hiç sevmiyorum. Ki ama ya makas çıktı. Ey Allah'ım çıka çıka. Dede de geldi bu arada, doğmuşlar. Şimdi mümkün mertebe hızlı olma, hızlı olmaya çalışacağım sizin için. Ama siz hızlı olmanıza gerek yok canlar. Oyunun tadını çıkartın. Ben biraz hızlı oluyorum ki yani. Oyunu öğrenin nereden kaçılması gerektiğini. Biraz bazı arkadaşların canlı yayında daha biz korkuyoruz hani oynarken nasıl korkmayız diye soruyorlardı. Alışıyorsunuz. Mesela şu Slender'dan burada korkmuyorum ama Granny dört çok korkunçtu. E bu yine kilitli kapıları açıyorlar. Bak kendileri de açıyor. Hemen açamıyorlar kapıyı. Kendileri kilitli, kendi kilitli kapılarını açmaya cebelleşiyorlar. Dedi üst katta zaten. Dedi üst katta. Lan! Ne geziyorsun sen arkamda? He? Sen ne geziyorsun arkamda? Dede de. La dede sen de oradan mı geldin Allah aşkına ya? Granny arkalıyor, bu önden geliyor var ya, nasıl bir ailesiniz siz böyle? Şimdi vazo görevini yapacağız galiba ya, mecbur yapacağız. Neyse yapalım. Vazo görevinin içinden ne çıkabilir ki? Hem yapmış görmüş olun. Şimdi şu birinci vazo. Şu ikinci vazo. İki ses geldi, aşağı düştü vazo. Çok çok iyi vurdum. Benim vurmuş olduğum açılardan sıkarsanız gençler faydası ne biliyor musunuz? Hemen göstereceğim size. Bak şimdi. Şunu attık gibi. Oo, hayır, oo, çok korkuttum beni. Bu arada Slender'dan padlock lazım ya bu vazo görevi bak. Vazoyu buradan aşağı attınız gençler. Geldik hemen aşağı. Bak şimdi o vazoyu açılı vurduğum için buraya düştü. Şuraya çarpıp. Yoksa burada durdu. Tekrardan odun bulup bu tarafa geçmek zorunda kalacaktınız. Yani vurmuş olduğunuz açı çok önemli bu arada. Sen ne ya, bir buçuk dakika var, yetişir mi ki acaba ya? Risk almayalım bence, değil mi? Ver şunu hocam. Abi şu aralar bir lootlayalım. Ne var ne yok bir bakalım. Belki Teddy çıktı. Padlock'u bulduk bu arada. Padlock bu da. Teddy'yi verince padlock verecek şey Slender'ına. Hocam lütfen oyun uzamasın benim için. Lütfen. Bir loot ver be oyun. Odun şurada. Odunla işimiz olmuyor dediğim gibi. K G ben çektim vurdum. Ay ya Allah'ım gel. Sen bindim, sen strese sokuyorsun beni. Ee, aa dede de buradan gelmiş. Dede çok iyisiniz valla. Ben dede buradan geldi de vakit kaybedeyim diye çok korkmuştum. Bir buçuk dakikam var. Ben iki tane vazoyu doldurup götürsem çok iyi olur ya. İnşallah yetişir. Bir buçuk dakikada ikisi de gençler.
Bu arada normal modda oynuyorum gençler. Hani yayınlarda hard modda oynarım. Yayınlarımız var günlük, gelmek isterseniz. Her gün canlı yayınımız saat ikide başlayıp altıda bitiyor. Akşam da saat sekizde başlayıp on birde bitiyor gençler. Hepinizi canlı yayınıma beklerim tekrardan da. Destek olmak için de dediğim gibi bir abone ol butonuna basmanız, bir de like atmanız gençler. Destek için de like ve yorum çok önemliymiş. Yani sizden ricam bir desteklemek için like ve yorum yaparsanız videonun altına gençler sevinirim. Zaten canlı yayında teşekkür ederim bazı destekçilerime. Bayağı destek oluyorlar. Şimdi şu vazoyu da bir götürelim. Güzel. Bak bunlar su koymadan koyduğunuz zaman gençler oraya inmiyor şey aşağıya. Bir ağırlık lazım. O yüzden ağırlığı tamamlamamız gerekiyor. İnşallah Slendrina fazla çıkmaz önüme. Çok dibimden spawn olmaya başladı Slendrina. Beni de biraz tedirgin ediyor bu durum. Güzel. Bak şuraya gidip bu yol gençler tank ve şeye gidiyor. Bu modda. Tank ve tünele gidiyor. Şu an işim yok onlarla. Ben köprüden kaçacağım. Of. Önüme of. Ama öyle çıkma be. Seninle anlaşalım artık. Vazgeçelim böyle buluşmalara. Şöyle aha buldum. Vallahi de taş var gençler. Şu taşta bak çok seviyorum şu modu ya. Taş o kadar hızlı spam oluyor ki orijinalinde imkansız. Ben orijinalin hard modunu oynadım. Yani öyle böyle değil gençler hani. Çok geç spawn oluyor yani orijinalinden daha iyi bu modu. Granny üçün bu modunu seviyorum. Enhanced modunu. Granny birin de Recaptured modu gençler. Çok on numara yapmış adamlar. Bu arada bu modu linke bırakacağım gençler. Aşağıdan yorum kısmına indirebilirsiniz. Şu bir, şu iki, güzel. Aa güzel değil, bir dakika. Robotla şeyi bulmam lazım canlar. Aşağı bir daha gideceğim ya. Öf. Ama zahmetlisin be Granny. Granny üçte böyle zahmet var ama eğlenceli gençler. Seviyorum ben Granny üçte Granny. Bir Recaptured'i. Hmm, fazla alabilsem keşke. Üç tane taş alabilirim üstüme. Şimdi genç aşağı gideceğiz. Aşağıda bir tane camı kırmamız lazım. Camın içinde şey çıkıyor odada yani. Kilitli odada. E, levye çıkıyor. Bir de ekstradan loot çıkabiliyor yanında. Bak şurası. Kapının arkasında levye olduğu için açamıyor burayı Granny. Sen de gel. Aa patlatamadım seni, olsun. Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Onun şeyi bana lazım değil zaten. Ben anahtarı. Hmm. Bak dediğim şey şu elimdeki gençler. Bir buçuk dakikam var. Ben hemen spa... Aa, bu... Aa füzü buldum. Vallahi füzü buldum ya. Böyle bir şey yok. Hiç beklemiyordum füzün buradan çıkacağını bu arada. Şaka maka. Harbiden güzel oldu vallahi. Şimdi şunu at füzü. Bak bu toprak yer ses yapmıyor. Bunun üstüne eşya atabilirsiniz. Bu da bir taktiktir. Yere atsam şu an Granny sesi gelecek. Sesi gelirse zaten biz bittik yani. Şuradan çıkarım da Grandpa önüme çıkar. O büyük sıkıntı benim için. Şimdi crowbar'ı al. Bir de jeneratörün kablosu çıkmıyor muymuş buradan? O çıkarsa on numara olacak ya, hemen kaçarız. İnşallah jeneratör kablosu çıkar kutuların içinden. Oo gelmiş. Oo Oo. Hocam sen nereye geldin? Bu robot ispitleri değil mi bana? Ben bilmez olur muyum bu robotu? Bacağına tükürürüm robotu. Senin lastiğini sökeceğim robot. Aa, Granny'yi bug'a soktum. Ama robot geri gidince bug kalkacak. Hadi kapını da ben açayım senin. Hadi gel. Kapını da ben açtım senin. Hadi iyisin bak. Sana her kıyağı yapıyorum. Dedi geliyor mu acaba? Oo, dede de gelmiş, gelmez olur mu? Kokonat çıktı. İşime yaramaz canlarım. Üst, üstteki şeye oynayacağım direkt ben. Ee, adı neydi? Kasaya. Üst kasada jeneratörle alakalı bir şey yoksa hiç oynamayacağım üst katla. Direkt e, e, adı neydi? Slender'ın bebeğini götüreceğim. Petlok verecek. Büyük ihtimalle vazoyu koyduğumuz şeyin içinden de şey çıkacak. E, jeneratör için kablo çıkacak gençler. Kablo önemli. Zaten hatta bak şu silahı da alayım. Bu boş çıkarsa silahla gidip birisini vurabileyim. Aynen öyle. Şu güzel silahım oldu en azından. Daha hızlı olur hem işim. Şimdi lütfen Slender'ın yanındaki kutu bana şey ver. Coin ne? Ben coin nedir bu yani? Ama isyan etmelik. Hatta dur isyan etmeyeyim ya, versen şunu. Bu lazım olabilir bana. Geliyor. Granny geliyor bana doğru, gelsin. Bu arada Slender'ın bebeğini nerede gördüğümü unuttum inanın. Unuttum. Slender'ın bebeğini bulacağım. Geliyor. Ya Slender dur, senin bebeğini arıyorum yavrum benim. Senden bir anahtar alacaktım. Unuttun mu, hatırlamıyor musun beni? Şu dede nerede? Vallahi dede dışarıda gibi. Aynen öyle. Doğru duymuşum dedecik seni. Şimdi Slender'ın bebeği neredeydi ya? Bir dakika hatırlamamız lazım. Mutfakta galiba. Mutfağa bir gideyim. Silahla işim yok artık. Dede silah alsa da bir şey yapamaz bana. Çünkü parçalar çok hızlı topladık bak. Baya baya hızlı topladık parçaları. Büyük ihtimalle dediğim gibi o şeyin içinden jeneratör şey çıkacak. Kablosu çıkacak. Bak şimdi Granny, şey, Slender'ın bebeğini açacağım hemen hızlıca. Hatta dur. Silah saklayayım ya. Silah önemli. Şimdi dede alır. E-sporcu gibi oynuyor zaten, silah aldım mı? Uğraşmak istemiyorum dedeyle. Şimdi sapan aşağıda unuttum. Sapan aşağıda unutmasam silahla sıkıntı yok da. Şimdi sapan aşağıdayken erkekliğinde bir şey var yani. Bir sınırı var. <laughs> Zaten erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktı bu Granny oyununda. Çıkma, <laughs> hayır çıkma. Şurada çığlık atmak istemiyorum videoyu çekerken bile. Zaten yayında yeteri kadar çığlık attırdı bana. Şimdi tekrar tekrar çığlık da dinlemek istemezsiniz. Şurada sallayalım hadi. Hadi Slender'cığım benim. Ana inşallah petlok verirsin. Lütfen petlok ver. Lütfen petlok isterim senden. Lütfen. O kokonat içinden para çıkıyordu. Parayı bulduk ya. Kokonat'ta başka bir şey var. Uğraştırma beni. Sen kralsın Slender'ına, seni çok seviyorum. Bak para bu da işte. Yani kokonat içinde ne var acaba?
Çok merak ettim ya kokonatı içindeki de. Fazla merak da fa- bazen hiç iyi değil. Hocam dışarıdan gelen yok değil mi? Güzel. Şimdi bak eşyalar hızlıca toplayacağım. Şey oynayacağım aşağıya. Dediğim gibi je-, şey, jeneratörün kablosu aşağıda. Gel. Gel iki gözüm iki şey gel. Hatta gel neneyi de çağıralım, ikiniz birlikte kovalayın. Tek başınıza yakalayamıyorsunuz belli. Bak şimdi baba fake'e bak. Gel gel gel. Oh. Nene de bu tarafa geliyor şimdi bak. Nene bu tarafa gelecek. Önüme çıkma be nene. Nene o tarafa koştu bile ya. Ben geçeceğim her türlü. Nene fake atıp önüme çıkma. Belki kalbim dayanmaz. Öyle böyle dayanmaz hem de. Bak. Sizde kablo bu da dedim ya. İnşallah kablo çıkar. Ay ben böyle işin. <laughs> Şansıma tüküreyim ya. Kokonat. Sen de kablo vermezsin. Kokonat. Bir şey söyleyeyim mi? Kablo şeyde gençler. Tankın olduğu yerde. Yani tank çık. Ya mukadderat. Robot kardeş. Mukadderat. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Tankın orada yani. Bu kadar şanslı olabilirdim bu oyunda zaten. E, ses yapayım. Ha, geldin yani robotun ölüşüne değil mi? Ne ölmesi kardeşim. Bayılmışız diye yattı hemen iki seksen. Reis seni kurtarmak isterdim de sen artık bir şey yapamazsın ya. Etmet gitmiş adam, bir de bir kemik kalmış. Bunun için boşa uğraşmışım gençler. Tamam, seni bir daha avladık. Bu yüzü gidip takayım en azından. Şimdi ee, adını siz söyleyin. Levye üst katta gençler. Fuse'u takacağım. Levyeyi alıp aşağı ineceğim. Tankın oraya açacağım. E, kabloyu alıp jeneratöre bağlayacağım. İnşallah doğru tahmin etmişimdir. Kablo yüksek ihtimalle e, o şeyin içinde, kutunun içinde. Tankın orada kutu var gençler. Tankı da çok göstermek isterdim ama o kadar vaktim yok. E, bir bakalım. Le ha, levye burada. Levye sen aslan bir şeysin levye ya. Gel. Hatta şey göstereyim size. Tankı da göstereyim, işinize kalmasın gençler. Tank kaçı videosu kanalımda vardır. Yani kanalımdan izleyebilirsiniz izlemek isteyen arkadaşlar. Hem tankı da göstereyim size. Dediğim gibi yani içinizde kalmasın. Yayınlarda gösteriyoruz çünkü sürekli zaten. Şimdi şurada Petrok'u böyle attık. Robot kardeş kusura bakma ama yani seni oraya götüremeyeceğim için öldürmek zorundaydım. Bir kere ıskaladım ya gençler. Tüfekle iki defa random sıkın ölüyor bu arada. Bunun içinde ne var acaba? Çok merak ettim şu an. Ya o kokonat içine de kablo sığdırmış olamazlar diye düşünüyorum. Şimdi burası tankın olduğu yer gençler. Tanka giriş yeri ilk önce tünel. Şöyle bir açalım. Bak şunun içinde dediğim şey. Şöyle bir bakınalım. Var mı bir şey? Yok. Bu tanka giden petlokla açacağım ya. Belki bunun içinden de çıkabilir. Yine emin olmak için bakacağım.
Şimdi tankı bir açıp göstereceğim gençler. İlk öncelik size. Şöyle atalım. Hem hepiniz görmüş olun. Yeni keşfeden arkadaşlar varsa zaten kanalımızı. E, tank modunu izlemeyen arkadaşlar da hem bu sayede görmüş olur. Şimdi şunu açalım. Aa. Ha, çok büyük çelişkideyim şu an. O zaman o neyin içinde? Kokonatın içinde o zaman yani kablo. İlk defa kablo kokonatın içinden çıkacak. Aa, Safeke'yi anahtarı verecek kokonat. Safeke'nin olduğu yerden çıkacak. Bu arada tankımız şöyle gençler. Kısa namlulu eski T otuz dörde benziyor. Dede ile nene bunu nereden yuttu bilmiyorum. Eski, eski savaş yıllarından kalma. Şimdi e, levyeli işim yok. E, dolayısıyla şey götüreceğiz gençler. Size dediğim gibi. Kokonatın içinden Safekey çıkacak. Safekey ile de e, o bir tane kilitli şey var. Kasa var. Onun içinden de onu alacağız. Aynen, gel bakayım kokonat. Dediğim gibi ya. Çok gerilimli ayak sesleri yok mu? Bir üstte bir yanımda. Çok geriliyorum ya ondan ayak sesinden. Çok fazla geriliyorlar beni. Şu iki. Var mı burada başka bir şey böyle taş? Ama oyun bana biraz da taş ver yani. Bak safe key. Net safe key bak. Ne dedim? Çünkü oyun çıkmaza gel safe key vermesiyle. Ama bir tane taş be. Hocam bir tane taş lütfen. Aa o ne? Ha, kokonatın yarısı oraya fırlamış. Şimdi Granny ile Grandpa buraya koştu. Tahminimce. Giyotine Granny geliyor sadece ama e, Giyotine bir şey kesince dede de koşuyor. E, dede gelmedi bu sefer. Dede gelmedi vallahi. Dede şu an sattı. Vallahi dede sattı şu an. Dede uyuyorsan diye kapadım. Buldum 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 buldum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şu an buldum. Gençler hızlı kaçışlardan bir tanesi bu da. Ha dediğim gibi hızlı oynuyorum ama hani ee,
Do you want to play?
yap Oo, o ne ya? Dede tamam, özür dilerim, özür dilerim dedeciğim, çok hızlı oynadım. Hani hızlı oynuyorum ama gençler anlayacağınızı düşünüyorum. E, anlamayan arkadaşlar varsa parçalar neyse abi bir daha hani şu yavaş videoda çeker misin falan diye yorumlarda yazın, zaten şey yaparım. Yazılanlara göre zaten ona göre şey yapıyorum gençler. Bir ayar çekiyorum yayınlarıma. Ee, Dedişko elektriği bir verdim mi senin işin bitti.
Siz nane yemediniz mi? Gel şimdi buna. Ha, bu sesi gelmiyorlar. Hmm, güzel. Şimdi neneyi bir daha çekeyim dışarıya. Nene bir daha giyotine gelsin. Bazen bu giyotin çok kullandığınız zaman bug'a giriyor gençler. Giyotin ipi kopabiliyor, haberiniz olsun. O yüzden giyotini mümkün mertebe fazla kullanmamaya çalışın. Solda ayak sesi. Dedişko, üst katta teksin değil mi? Seninle bir anlaşma yapabiliriz. Bana o tuşa bastır, ben kaçayım. Ayak sesin gelmiyor. Çok iyi de ses kasarım gençler. Aha vallahi de açtım. <laughs> Şimdi bak safe'ten gidin. Her zaman safe'ten. Risk hiç gerek yok. Bak çıkış kapımız orada. Ben buradan ine ine giderim oraya. Çok ince bir ayağı var burada. Onu tutturun. Sendeliyorsunuz, topluyorsunuz canlar. Bu arada ilk hızlı kapı kaçışım olabilir gençler. Bunu videosu çekmemiştim. Bu arada başardık. Bak kamera devre dışı ve kapıyı açtı. Silahını da götürdüm. Hadi iyisin. Selam söyleyin köpkeğe. Lan silahı da alasım vardı. Neyse kaşınmayalım, kaçalım. Bak bak, bak silah yok dediğini gördünüz mü? Bak Slender'ın da gözlüğü var arkada sadece. Sıradan geldi silüeti. Güzel. Gençler başardık kapı kaçışımızı. Videomuz bu kadardı canlar. Hani buraya kadar izleyip destek olan tüm arkadaşlar teşekkür ederim. Dediğim gibi gençler, hani videoya bir like atmayı, nokta bile olsa yorum yapmayı hani ihmal etmezseniz sevinirim canlar. Her nokta nokta bile olsa hani her like işte her yorum benim için bir destektir. Hani desteklerinizi esirgemeyin gençler. Hani bir destek olursanız sevinirim. Tekrardan çok teşekkür ederim bu arada izlediğiniz için de. Gençler bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.